Şimdi de Ayça Gelin'in minimal tarzıyla göz dolduran mutfağındayız. Beyaz lake mutfak dolaplarını parlak gri bir tezgah arasıyla kombinleyen gelinimiz nostaljik beyaz eşyalar kullanarak çok hoş bir mutfak tasarlamış. Mutfağın geneliyle uyumlu kiler dolabının iki yanında bembeyaz tüller kullanan Ayça Gelin, ahşap tablalı bir bar masası ve siyah tabureler tercih ederek mekana kendine has bir hava katmış. Aksesuarları ve ince düşünülmüş detaylarıyla bu mutfak bakalım gelinlerden kaç puan alacak?
Mutfağım için yorumlarınızı bekliyorum kızlar.
İlk gün Berfin arkadaşımızın evinde eleştirmiştim. Yağdanlık ve sabunun altındaki ahşap detayları. Hani her ne kadar o benim plastiğimi ahşap dese de o da bende bir eleştiri yapmıştı. Bunları göz önünde bulundurarak bunları kaldırmanı tercih ederdim. Bir de onların başlarında gold detayı var. Mutfağında hiçbir gold detayı olmamana rağmen böyle bir şey kullanman hoş olmamış. Buradaki tepsi detayını da beğenmedim. Artı Hilal arkadaşımızla bir eleştiri yapmıştım. Keşke şu doğalgaz boruna bir sarmaşık yapsaydın ya da ne bileyim iplen, jüt iplen güzel bir görsel yapsaydın.
Ben onun yerine folyo kullandım gördüğün gibi. Aslında o da gayet güzel gözüküyor. Onun dışında gold detayları aslında çok fazla yani dikkatli bakıldığında anlaşılıyor. Yani senin gibi böyle aslında dibine kadar gidip böyle yan yana getirip anca öyle baktığında anlayabilirsin.
Hayır, ben buradan baktığımda onun gold olduğunu görüyorum. Baktığım zaman da mutfağında genelde gümüş detayı var. Hiçbir şekilde yani gold detayı farklı olarak görmüyorum.
Ben yakıştığını düşünüyorum tatlım.
Buradan görünebiliyor. Lavabonun arkasındaki kurşun askerli tepsisini de beğenmedim. Kendisi benim mutfağımdaki ahçıya laf etmişti ama aynısını kendi mutfağında gördüm.
Safiye bendeki kurşun askere laf etti ama bence onun kullanmış olduğu daha demodeydi. Kıyaslanacak bir aksesuar değildi.
Ben de şu baharatlıklarına takıldım. Baharatlıkların altını...
O baharatlık değil yalnız şekerlik.
Hı hı. Tamam, şekerlik diyelim. Şekerliklerin altının ton rengiyle diğer renklerin ton rengi tutmuyor. Neden onu orada dedin?
Tutmuyor ama bak bıçak setinin altına bakar mısın?
Tamam, onu onunla bütünlemeye çalışmışsın ama tam aynı değil.
İkisi uyumlu. Tezgah arkasına bakar mısın? Gri.
Aynı renkler değil ki, farklı tonlar var.
Tamam gri'nin tonları. Ne yapayım? Hepsini aynı renk bulmaya mı çalışayım? Gri'nin tonları yani.
Yani aynı tonlarda olabilirdi. Tonlarda benimkine sıkıntı, hani tonların tutmuyor dedin ama sende de tonları tutmayan çok şey var. Özellikle buradaki bar tabürene takılıyorum.
Ton sür ton. Evet.
Neden bu burada?
O masanın takımı, bar masası ve zaten neyine takıldın onu anlamadım.
Yani hı hı. Ya ben de mesela bu bank olması olayına çok takılmışlardı ama sende de buna takılacaklarını düşünüyorum açıkçası. Bu bir tabure ve burada hani
Benim mutfağım minimal bir mutfak olduğu için ben yakıştığını düşünerek
Ben
ben gerçekten
tercih ettim.
sandalye burada yerdi benim
yakıştıramadım.
Bence çok minimal bir mutfak değil.
şahsi fikrim.
Evet.
Buraya normal bir yemek masası olabilirdi.
Julie, bir otursana.
Ben
Julie bir oturur musun?
normalde bu yemek masayı aslında güzel bir şey ama sadece renk siyah olduğunu Hoşuma gitmedi.
Siyahı da ben duvardaki tabloların çerçevesine dayanarak eşledim
Heh.
Hı hı.
aslında.
Şimdi yemek yemen için bar masaya güzel bir şey ama yani bence de yemek yerken anladım. Yani
Rahat değil.
Sen her gün aynı testi yapıyorsun. Bir gün arkaya gideceksin deney yaparken.
aynı testi yapıyor. Evet. Hayır yani ben doğrusunu söylüyorum yani bar masa güzel bir şey ama sadece renk
Açık.
Hı hı.
keşke başka bir
Ama benim set üstüm ve davlumbazım da siyah fark ettiyseniz. Hem onunla eşleşiyor hem duvardaki çerçeve kenarlarıyla eşleşiyor.
ama mutfakta aslında boya siyah yok. Keşke burası ha, renkler farklı.
Renkler farklı.
Tamam, ev benim evim olmadığı için nasılsa ona göre dizayn edip ona göre şekillendirmeye çalışıyorum.
Evet, evet. Haklısın.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Gri dedin. Buraya gri renklerinde, beyaz tonlarında bir masa tercih edebilirdin. Adı üstünde bar masası.
Evet.
Bara yakışan bir şey. Bir eve, bir mutfağa yakışan bir şey olarak görmüyorum.
Evet, buraya yakışmamış.
Rahat bir sandalye değil yani bu. Arkana yaslanamıyorsun.
O zaman neden bar mutfak masası adı altında satılıyor?
Ya
Yani satıcı o şekilde satıyordur olabilir ama ben mutfağa yakıştıramıyorum. Yani şu rahat bir sandalye değil, rahat bir yemek yeme alanı değil bence.
evet ben.
Ya aslında şöyle bence
Artı yani ahşap detayı
Benim salonumda da zaten yemek masası var. Ben zaten eşimle yemeğimi orada yiyorum. Aslında bu tamamen görsel amaçlı, burada dekor amaçlı kullandığım bir masa. Ya da kahvaltı, biliyorsunuz kahvaltı daha kısa süren bir yemek öğünü. Ben o yüzden kahvaltımı genelde burada tercih ediyorum. Yemeğimi salonda tercih ediyorum. O yüzden otururken de bir problem yaşamıyorum aslında.
Bir de üstündeki ne film, stres film mi?
O folyo olarak geçiyor Julie.
Ha, aslında keşke biraz bir boya falan beyaz bir şey olsa.
Anlıyorum. Yine dediğim gibi ev bana ait olmadığı için ben elimdeki imkanlarla yani tekrar eve oturduğum haline getirebileceğim şekilde, tekrar sökebileceğim şekilde olduğu için bunu tercih ettim.
Evet, aynen haklı olabilir.
aslında şöyle bir durum var.
Renklerde.
Çok özür dilerim, pardon. O zaman sen her gittiğin eve göre bar sandalyeni değiştireceksin. Çünkü set üstü ocağın farklı. Zaten herhalde set üstü ocak buraya ait bir şey.
Buraya ait ama Berfin'cim şunu söyleyeceğim sana. Bar sandalyesinin üstünde biliyorsun minderler satılıyor ya.
Ama altı?
Hani onu altı önemli değil. Üstünün hani rengini o minderle şekillendirebilirim, bağdaştırabilirim.
Yok hayatım, olur mu şimdi? Altı farklı, üstü farklı olacak.
Evet.
Aslında şöyle, herkesin evi kendine güzelmiş. Ben bunu açıkçası bugün senin iddiandan sonra daha iyi anladım.
Evet.
Çünkü sende de mesela salondan buraya geldik, yine aynı şekilde renklerde farklılık var. Yani Hilal'de neyi eleştirdiysek sen de hep iki parça, iki parça, iki parça birleştirmişsin.
Evet.
Bir de ben perdeye çok takıldım.
Ha, şöyle evet.
Hı hı, evet.
Salondaki perdeyle aynı. Açıkçası ben mutfak perdesinin farklı olmasını tercih ederdim.
Düz olduğu için aslında her yerde tercih edilebilecek bir perde.
Ama ikisi birbirinden çok farklı alanlar. Bir tanesi salon, bir tanesi mutfak. Yani ben mi
Ya şu
Ben hiç
yanlış düşünüyorum
şekilde
hak
bilmiyorum.
aslında benim evimde ton farklılıklarını gördük dediniz ama burada da ben ton farklılıklarını çok fazlasında görüyorum.
vermiyorum size. Sadelik görüyorum yani. Burada göz yoran bir şey yok
Hayatım,
Sadelik değil
aslında.
sadelik var da farklı parçalarla sadelik var.
aslında.
O zaman da bu göz yormadan çok bir fark yok ama ben bir şey
Evet.
Mesela benim
ekleyip geleceğim.
Tablo detayına ben girmek istiyorum.
mutfağımda benim mutfağımda en azından ben boya yaptım biliyorsunuz. En azından bir şeyler yaptım yani.
En azından uyumlu bir şey olsun ha.
Evet, çünkü kendi evimde.
Evet, kendim evim ama yani
E sen o zaman kirayı sürekli bize bahane olaraktan hani önümüze mi sunacaksın
evet.
Hayır, ben değiştiremem bunu, farkında mısın
gün boyu?
Bir de bir şey söyleyeceğim.
yani? Alıp
Yani
Benim
Ya mesela
adamın dolabını ben boyayamam yani.
kendine göre bazı başlıklı şeyleri değiştirebilirsin. Tabloyu iki tane değil de sadece siyah olaraktan koysaydın daha şık durabilirdi.
evet, evet,
Onun arkası biraz deforme olduğu için iki tane kullandım. Zaten ikisi set halinde satılıyor.
ha, o şekilde evet.
Hı hı.
Yani ben aslında
Birisi bitki hali, diğeri de ne denir?
Hı hı.
Olgunlaşmış hali.
sebzeye geçiş hali muhtemelen.
Evet.
Evet.
Ben aslında burada eleştiremeyeceğim ya da söyleyemeyeceğim tek şey mutfak dolapları. Çünkü o da zaten senin elinde asla değiştiremeyeceğim bir şey.
Evet.
Çünkü kiracısın, buna hani ben bir şey söyleyemem, hakkım yok.
evet,
Alıp da bunu boya, buna şunu bunu yap diyemeyiz yani kiracı olduğun için. Ama ben sadece yani başlı başına beyaz eşyalarına bayıldım.
evet.
Ne kadar fiyatları tek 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 bir alsak?
Söyleyeyim beyaz eşyaların fiyatını. Buzdolabımı 33.500 TL'ye aldım. Fırınımı 11.000 TL'ye aldım. Bulaşık makinemi de annem hediye almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 12.500 TL'ye aldım.
Yani fiyatları pahalı ama parça olarak çok güzel olduğu için bence değer.
Evet, parça olarak ben de
Ben
Değer yani.
beğendim.
parçalara...
Evet.
Halının fiyatını öğrenebilir miyim?
Halıyı da 1500 TL'ye aldım.
Bu arada halı gerçekten güzel bir mutfak halısı.
Güzel bir evet.
Yani dolapların vesaire falan uyum sağlasaydı beyaz eşyanın uyum sağladığı için güzel bir parça olmuş
Evet.
Teşekkür ederim.
açıkçası.
Peki bu beğenmediğimiz bar masan sandalyeleriyle birlikte fiyatı nedir?
Evet, onu 7500 TL'ye aldım.
Pahalı.
Çok pahalı aşkım.
Evet.
Tül.
Perdelerimin hepsini aynı yaptırdım. Toplamda 25.000 TL tutmuştu. Burası da 2000 TL'ye denk geldi.
Yani senin o zaman yatak odanda falan da bu perdeden var.
Hepsi aynı, evet.
Kızlar, bitti mi yorumlarınız?
Evet.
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 Sizce Ayça haftanın oyununda 4 taneden fazla sarımsak ayıklayabilir mi?
Yani ayıklayabilir diye düşünüyorum ama bilmiyorum tabii.
O zaman hadi haftanın oyununa gidelim ve görelim bakalım Ayça neler yapacak.
Mutfak başlı başına bence tamamen uyumsuzdu. Birbirinden farklı çok fazla parça vardı. Hangisini anlatayım bilmiyorum. Ama en azından ne olursa olsun belki annesinden belki komşusundan daha farklı bir sandalye alıp koyabilirdi. Çünkü biz günlerdir arkası olmayan sandalyeleri eleştiriyoruz.